Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sadece bakın. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama bir şeyimiz var arkadaşlar. YouTuber'lar çok yapıyor. Savaşçılara giriyorlar. Benim şu anda 51 tane karakterim var. Bende Leon bile var. 51 tane karakterim var. Ve bugün sizlerle birlikte Colt oynayacağız arkadaşlar. Bugün sadece ama sadece Colt oynayacağız arkadaşlar. Sadece Colt. Colt'u, çok pardon. Colt'u buradan seçtim. Tamam mı arkadaşlar? Colt'u buradan seçtim. Şimdi bunu ilk önce tek hesaplaşmada yapacağım arkadaşlar. O zaman buralarda gözüksün. Tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman oynayalım. Bugün sizlerle birlikte sadece ne Colt oynayacağız. Evet. Ben de biraz sıkıntı arkadaşlar. Evet, Edgar'ı. Arkadaşlar Edgar'ın bir canı kaldı. Ölmedi. Arkadaşlar. Hayır Edgar gelme. Öldürdüm. Edgar'ı öldürdüm. Şöyle yapayım. Arkadaşlar Colt oynamaya bayılıyorum ya. Bakın burada Nita var. Hii, arkadaşlar 8 yük yapmış. Hayır hayır. Arkadaşlar pusmuş. Beni öldürdü. Ama olsun. Gene artı 3. olduk. Gene artı 6 kupamızı aldık. Şimdi ben de Colt'un 2 tane kostümü var. Ben şimdi bununla oynayacağım. Diğer modlarda da oynayacağım. İlk önce bir bununla da bir oynayalım. Evet, ben buyum. Şimdi oradan gitmeyeceğim çünkü Leon beni keser.
Leon galiba hareket etmiyor. Allah! Arkadaşlar <gasps> Leon pusmuş, beni gene öldürdü. Arkadaşlar ben çoktandır tek hesaplaşma oynamadığım için artık yani kötü oynamaya başladım. Şimdi çiftle oynayacağım. Bakalım yanıma kim gelecek. İnşallah güzel birisi gelir. Kim geldi? Evet. Surge geldi arkadaşlar. Efsanevi Surge geldi yanıma. İnşallah şu çalıda birisi yoktur. Arkadaşlar bana dönüyor ya. Sen niye bana dönüyorsun? Alsana. Ben öldürdüm arkadaşlar. Sen onlarla baş edersin inşallah. Ortaya girdim arkadaşlar. Risk aldım. Şu anda 5 yükümüz var. Kazanma ihtimalimiz %80. Bir dakika arkadaşlar. Şunu öldürebilirsem. Şşş, bir dakika. Buraya gelsin. Şu duvarı bir kıralım. Evet geldi. Sen oradan bak. Arkadaşlar. <gasps> Doğdu arkadaş. Şurayı açayım. Arkadaşlar şurada takılı kaldı. Arkadaşlar görüntüye bakıyorum. Öldüm. Arkadaşlar. Grif gelme. <gasps> Allah. Abi Surge ölmeseydi. Hayır hayır. Tara. Tara beni öldürdü arkadaş. Ama olsun. Gene artı 2 puanımızı cebimize koyduk. Şimdi ben bunu... Bakın benim en nefret ettiğim oyun modlarından elmas kapmaca. Yani nefret ediyorum elmas kapmacadan. Ama bugün Colt'un yerine oynayacağım. Şimdi savaş topunda oynuyorum. Evet karşıdakiler 8 bit Macy ve adını unuttum. Abi bunlar ne kadar güçlü. 216 canım kaldı. Durun bir dakika. Şurayı kıracağım. Hayır, hayır. Abi canım dolmuyor arkadaşlar ya. Canım dolmuyor. Bir dakika geliyor.
Gel. Hayır. Kaçırmayın. Arkadaşlar şu Maze var ya, çok fena. Ah, Maze'i öldürdüm. Şu anda top bende. Ben 8 bitten korkuyorum. O yüzden al kardeşim Frank. Frank alsana. Gel. Arkadaşlar ultimle öldürdüm. Hayır. Evet, canım az. Evet, 1-0 yaptık. Seta Hamza gol attı. Hayır. Ay çok pardon. Arkadaşlar ultimi atacağım diye gitti yani. Evet. 2-0 yaptık maçı. Şimdi arkadaşlar bunları size saklamıştım. Şimdi buradaki ödülleri toplayacağım. Ya da bunları videonun sonunda açacağım arkadaşlar. Birazcık heyecan olsun. Şimdi temizlik 5'e 5'te oynayacağım. Evet, karşıya girenler Spike, Dynamike, Maple Frank ve Daryl. Evet, gene gidiyoruz. 456 yapmış adını. Bir dakika. Frank bak kaşınma. Dynamike öldü. Bir dakika ya. Hayır arkadaşlar, Spike. Spike gerçekten bela bir karakter. Yani karşınızda bir tane Spike görürseniz sakın arkadaşlar yaklaşmayın. Biz öndeyiz şu anda 6'ya 5. Hadi sıkın. Bir dakika Frank bak kaşınıyorsun. Spike, Spike, Spike. Arkadaşlar şu anda çekiş. Aha, bizim 10 puanımız kaldı. 10 puan sonra yendik. Daryl gel. Gitti ulti. Arkadaşlar kurtarın beni, Daryl var ya. Şu anda 13'e 11 gene öndeyiz. Bizim Tik tik. Kaldım şurada, sıkıştım. Allah Allah. İkimiz de bir yok. Ulti boşa gitti. Boşa mı gitti? Bak Dynamike. Dynamike'ı öldürdüm. Son anda mermim yetişti. Şu Spike'ı öldürdüm. Spike de ben öldürdüm. Evet, ultim var. Kazandık. <gasps> 20'ye 19. Arkadaşlar az daha. Az daha alıyordular. Şimdi arkadaşlar şuradan şu yeni şeyler gelmiş. Bunu da oynayacağım ve diğer şeylere geçeceğim. Modlara. Onlarda Stu ve Frank var. Benim yanıma Bibi gelmiş. Ya arkadaşlar Stu bela bir karakter abi. 1-0 yaptık bile. Arkadaşlar bu arada 3'te bitiyor bu mod. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar Frank bela bir karakter. Arkadaşlar bu arada bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız 2-0 yaptık. Bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan like ve abone olabilirsiniz. Çünkü ben sıraya göre yapıyorum. Mesela bakın. Hayır. Arkadaşlar sekti. Top sekti. Ay, hayır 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 hayır. Bibi al şunu. Bibi iyi oynuyor. Bibi bir tane at. Bir dakika. Frank Frank. Ay Frank. Ne diyeceğimi unuttum. Hii, görmedim. Ekrana bakıyordum arkadaşlar. Hayır. Frank bak kaşınma. Kaşınıyorsun. Ultime basacağım arkadaşlar Frank'e. Gideceği yerlere. Oh. Tamam. Ve bir de hadi benden olsun gol. Arkadaşlar son ne kalmış? Ben elmas kapmaca oynamak istemiyorum. Ben elmas kapmaca benim düşmanım arkadaşlar. Ben sadece iki modumuz kalmış. Sıcak bölge ve ödül avı. Şimdi ödül avında oynayalım bakalım. Colt'la.
Evet, onlar da Penny, Bea ve Bonnie var. Üçünün de galiba şu duvarı da açayım. Bir dakika dur. Hayır. Nereye ateş ettim? Arkadaşlar ya. Bakın. Karşınızda Penny görüyorsanız kaçın. Kaçın abi. Bak Bonnie kaşınma. Benim koltuğumla 9 seviyor arkadaşlar. <gasps> Git lan. Abi 5'e 0 ne yap biraz. Bir dakika şurayı deleceğim. A deldi vallahi deldi. Penny, Penny, Penny'yi öldürebilsem. Penny'nin canı 1. Dur. Kim attı bana? Penny atmış. Penny'nin. Yeter artık. Penny bak. Heh, Penny'yi öldürdüm. 13'e 5. İnanmıyorum. Bunu kaybettik arkadaşlar şu anda. Kaşınma. Bonnie bana bir tane daha sıktı. Şu Penny'yi bak hiç sevmiyorum. Evet. Kaybettik. Arkadaşlar yeter ya. Son bir modumuz kaldı. Onu da oynayalım biraz. Evet, sıcak bölge. Ben sıcak bölgede birazcık da şu kostümü seçelim. Kara Melek Colt. Şimdi ben sıcak bölgeye güveniyorum. Ben modlarda tek elmas kapmacayı sevmiyorum arkadaşlar. Tek. Onlar da Melody. Ya gizemli karakter. <gasps> Bizde 8 bit var ve yeni kostümü arkadaşlar biliyorsunuz. Hele bir geleyim. Bakın. Şunun yürüyüşe bakın arkadaşlar Colt'un. Hayır. Hii. Arkadaşlar canım bir kızım kaldı ya. Abi bunu da kaybettik. Abi kişi öldürdüm valla. Hayır. Bir dakika arkadaşlar. Bakın şu an ben şuradayım. Bir dakika pusu kurabilir miyim? Abi oradan bir şey. Ha. Git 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 git. 648 vuruyorum. Ama hiçbir etki etmiyor. Abi bakın gizemli karakter. Önemli. Tara varsa gizemli karakterlerde. Evet gizemli karakterlerde. Lanlarda oldu mu oldu. Lütfen ondan kaçın. Çünkü bakın ben Tara'ya oynayınca da gerçekten de herkesi öldürüyorum.
Bunu galiba kaybettik. Evet. Kaybettik. Arkadaşlar. Ama son maçımız da güzel geçti bence ya. Şimdi şuradaki, ben size demiştim video sonunda şuradaki ödülleri toplayacağız. Şimdi ben hiç açmadım. Şuradan başladık. Arkadaşlar benim taktiğimi yapın. Çünkü ben tekte böyle yaptığım an efsanevi çıktı bana. Bir kere arkadaşlar. Benim taktiğimi yapın. Şimdi size tekrardan göstereceğim taktiğimi. Bu arada Squid'i açıyorum. Bakın. Şuraya basıyorsunuz. <laughs> Pardon gene. Çok heyecanlandım. Şuraya bastınız. Buraya da basıyorsunuz. Sonra buraya. Sonra da buraya. Ve artık ne çıktıysa buradan altın severiz. Süper Ender. Destansı. Sprey geldi ya. Arkadaşlar bu arada ben sprey gene destansı arkadaşlar bakın. Benim taktiğimi yapın. Benim taktiğim işliyor. İki kere bana efsanevi çıktı. Gene destansı. İnanmıyorum. Ama hiçbir şey çıkmıyor tabii. Bir gizemliye dönebilse. Hadi bundan gizemli çıksın. Hayır. Neyse arkadaşlar, burada kupa yolunda benim. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.